Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada Mete Pet Simulator'da henüz ne yapacağımızı bilmiyor. Yanımda Mete var bugün. Arkadaşlar bu arada bugün 1 Nisan, ne yapacaksınız acaba? Merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Mete ne yapacağımızı bilmiyor. Mete gel yanıma. <laughs> Arkadaşlar size 1 Nisan önerisi vereyim mi bir tane? Yiyeceklerin içine bir şeyler katın. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkurları oynayacağız arkadaşlar. Pet Simulator'undaki bütün parkurları oynayacağız tabii Mete'de kapalı değilse. Daha ilerisindekini oynayamayacağız arkadaşlar. Mete'nin de bundan haberi yoktu değil mi Mete? Şimdi en başa gidip en sondaki parkurlara kadar oynuyoruz. Şimdi en başa git Mete. En başa git. Evet, hemen kaykayımızı alalım gidelim. Birden gaza basalım. <laughs> Evet, ilk parkurumuz bu arkadaşlar. İlk önce kim bitirirse o kazanacak arkadaşlar. Hepsini de böyle yapacağız. En sonunda en çok puanı olan kişi kazanır arkadaşlar. Mete seni bekliyorum. Gettenge, gettene, gette, gettenge, gettenge, gettene, gette, gettenge, gettenge. Mete sen girdin mi? Dur Mete, önden baslama, önden baslama. Dur. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. İlk önce parkuru bitiren kazanır. Ben şuradan gideceğim arkadaşlar. Mete diğer taraftan gidiyor. Ya bu kazanacak. Aa öldü, öldü. Öldü. Tamam. Ben kazanacağım.
Dur bir.
Bu el bende.
Ha dur bir, ben sandık attım.
Mete yok öyle bir şey ya.
Ha dur şurada sandık var.
Ya yok öyle bir şey.
Ha dur bir.
İyi tamam. 1, 2, 3 tamam.
Tamam.
Ben bitirdim.
Ha ben öldüm.
Bana ne? Ben kazandım. Bir puan bana gelsin. 0 puan da Mete'ye gelsin. Evet Mete sen onu bitir. Ben de diğer parkurumuza gideyim artık. Orada bekleyeyim seni. Evet neredeymiş sıradaki parkur? Parkur mu aslında onu da bilmiyoruz. Evet bu kaçıncı yer? 11'e gel. Arkadaşlar bu ne tam olarak? Bilen var mı? Ben bunu hiç oynamadım da. Evet oynamadım. Arkadaşlar Mete 2'de bir ölüp duruyor. Ekranda göstermek <laughs> isterdim. İsterdim ama 2'de bir öldüğü için de gösteremiyoruz zaten biraz.
Sen oynasam bir saat 2 saniyede olur.
Ha öyle mi? Arkadaşlar bana arkadan laf sokuyor. Sen oyna. Sen oyna zaten 2 saatte anca geçer. Mesela bir zahmet olacak da kolaydan yap.
Yo. Şimdi Tamamladım. 18 yap.
Mete hatırlatma söyleyeyim, hani video çekiyorum ya.
Aman yapmıyorum.
Hadi gel. Tamam. 11'e gel. 11. İnadına 10'a geldin değil mi? Heh, şimdi gir bakayım buna. Tamam. Bu ne? Okey. <laughs> Ben gidiyorum. Hayır. İlla ki sen de öleceksin. İlla sen de öleceksin. İlla ki. Bekleme, git. Ne? Ne? Gitme. Git. <laughs> Git. Sana Gettenge, gettene, gettenge, gettenge, gettenge. Ya! <laughs> Hayır, Mete bitirecek arkadaşlar ilk önce. Benim bitirmem lazım. <laughs> Ya hayır. Ne oldu bana? Neyse arkadaşlar bir biriz şu anda. Pekişiyoruz. Ya ben onda nasıl öldüm? Nasıl ya? Sıradaki parkur nerede? Arkadaşlar Mete edence yapmaya çalışıyor. Mete sen yazdıkların işte gözükmüyor bu arada, üzgünüm. Mete orası hangi yer?
Helal sen değilsin.
Ya neresi orası? Mete göster. Neredesin? He, 18'teymiş. <laughs> Ay ne oldu lan? Ne oluyor? Ha. Tamam, tamam. Bu ne? Ay ben onun da çok kötüyüm.
Lan. Ya dur dur dur.
İyi tamam. 3 2 1. Gettenge, gettene, getten, gettenge, gettenge. Tamam. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Sonra pekişiyoruz. Tamam. Tamam. Şurada bekleyeyim. Gitsin bu. Bunun gitmesin. Tamam. Hadi git. Hayır, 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 hayır. Ölmedim.
Evet hadi. Tamam tamam çok iyiyiz. Mete benden önde. Hayır ya Mete de kazanacak bunu. <gasps> En baştan mı? Ya <laughs> ama. Arkadaşlar maalesef 2-1 devam ediyoruz. 2-1 şu anda. Sinirim gerçekten çok bozuk şu anda. Sıradaki parkur nerede? Bakalım Mete neredeymiş? Orada çünkü parkur. Mete ileride biraz. Nerede nerede? Burada. Tamam 23'teymiş arkadaşlar sıradaki parkurumuz. Da. Tamam girelim. Gir.
Dur ben şuradaki sandığı.
Aa Mete ile aynı yerdeyiz yine. Orada sandık mı varmış? Ben almayayım. Ben almayacağım. 3 2 1 başla.
Dur. Ben
Gel yanıma, gel gel yanıma. 3 2 1 başla. Hayır. Ya ben bunda çok kötüyüm ama. Oyunun sesi de tam uyuyor bu arada. Şey gelmiyor ses de. Hadi. Hayır Mete yenecek, Mete yenecek. Ben şurada bir yerde çok geciktim. Üf. Ya yine o yendi. Ya ben böyle bir şey görmedim. 3-1. Sıradaki parkur nerede? Bakalım neredeymiş? Nerede? Burada. Mete nereye? Burada var ya bir tane Mete.
o parkur değil ki.
Ne? O ne? Ne o peki? Peki o ne? Arkadaşlar parkur ne? Değilse ne? Bu mu?
Yok.
O ne?
Kaldır çabuk.
Hı. Tamam 3 2 1 geç. <laughs> Arkadaşlar. Hani bugün 1 Nisan ya. Oyunda da Mete'yi bir şakalayalım mı diyor. Mete benden önce başladı. Arkadaşlar bu arada ben bu parkuru ilk defa yapıyorum. Hayır. <laughs> Oo Mete ben bitirdim bile. Sen neredesin?
Geri gittim.
Evet ben <laughs> bitirdim arkadaşlar.
Yo, geri gittim, yalan.
Hadi 3-2. Gel Mete, bekliyorum seni. Hadi 3-2'yiz şu anda arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar oyundan çıktı. <laughs> Arkadaşlar 1 Nisan'ladık. 1 Nisan. <laughs> Arkadaşlar ben bu arada videoları bir gün önceden çekiyorum. Haberiniz olsun. Aslında gerçek hayatta 1 Nisan yarın arkadaşlar. <laughs> O yüzden çok sinir bozuldu. Neyse arkadaşlar, var benim de bugünkü videom bu kadar olsun. Umarım videomu <laughs> beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.